Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin yeni bölüm çekimleri sırasında paylaştığı özel görüntülerden Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en muhteşem, en özel karelerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en yeni paylaşımlarını sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.